Ee, evet, o sihirbazlar dediler ki ziyanı yok. Nasıl olsa biz Rabbimize döneceğiz.
Allah'a dönüyor.
İnna netma'u en yughfiru lana Rabbena hatayana en kunna evvelil müminin. Şu kesin ki biz müminlerin öncülerindeniz. İlk mümin olanlarından, olanlarındanız. Bundan dolayı Rabbimizin bizi bağışlamasını umarız. Demek ki insanların hatalarını bağışlayacak
Adamlar olağanüstü iman ediyor. Çok muhteşem cümleler kuruyorlar.
bir tek Allah var.
Allah var. O kadar.
İnsanların hatalarını bağışlayan başka bir e, kurum, kişi, şahıs yok.
Yok. Ama onu
Hiç kimse
Yani bunu
çok iyi biliyor.
ondan,
ondan bu cümleden onu mu anlayacağız? Bunlar zaten bu gerçekleri
O ben. Evet.
tabii ki yani bir nevi ben bunu da anlıyorum.
biliyorlar yani.
Çünkü direkt
Ben
Çok muhteşem cümleler kuruyorlar yani.
Rablerinden istiyorlar. İlk müminlerin ilk iman edenlerinden olduk. Umuyoruz ki Rabbimiz bundan dolayı ilk duyduk, şahit olduk ve hemen iman ettik.
misafir
Umuyoruz ki Rabbimiz bizi bundan dolayı bizi affeder.
Hatamızdan döneriz. Evet.
Ve evhayna ila Musa inne asri inne asri bi ibadi innekum muttabi'un muttabi muttabaun. Ve sonunda Musa'ya kullarımı geceleyin yola çıkar. Şunu da iyi bilin ki siz mutlaka takip edileceksiniz. Ve Musa Aleyhisselam burada vahyediliyor. Diyor Rabbimiz, yani Musa Aleyhisselam'ın bir programı yok. Ben gideyim, şöyle yapayım, işte ondan sonra insanları çıkartayım. Rabbimiz bu olay yaşandıktan sonra diyor Musa Aleyhisselam'a kullarımı gece çıkar diyor yola. Ve takip edileceksiniz diyor. Burada ona vahiy geliyor. Bir emir geliyor. فَاَرْسَلَ عَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ خَاشِرِينَ derken Firavun bütün kentlere asker toplayıcılar, görevliler yolladı. Bundan da şöyle bir şey de anlayabiliriz. Kanaat önderleri, ilim sahipleri, insanları yönlendiren insanlar her zaman diğerlerinden birkaç adım önde olmak zorundalar.
farklı.
İnsanları konumu, korumak adına, ilmi anlamda onlara bir şey anlatmak adına ki onların tıkandığı yerde diğer insanlar, burada Firavun onlara yetişecek ya, Rabbinin şeyi gelsin, mucizesi gelsin, yani yardımı gelsin. Eğer aynı seviyede gidersen demek ki sen şey yapmamışsın, çaba gö- göstermemişsindir. Her zaman daha önde ol- olmalı Müslüman. Ve önde olan Müslümanı E, bertaraf etmek için her zaman firavunlar olacak. Onların peşinden gidecek her zaman kıyamete kadar var olacak bu. Bu kesinlikle ön, ön, önlenemez bir şey. İnne haulâi lişirzimetun kalilun ve innehum lena lagâizun. Ve Firavun diyor ki şu kesin ki onlar donanımsız, başıbozuk bir azınlık. Buna rağmen onlar bize karşı hınçla doludurlar. Burada Allah Resulü'nün yaşadığı dönemi hatırlayın. Ona iman edenler, fakirler, garibanlar. E, Bedir Savaşı'nı hatırlayın. Yani bir tarafta bin kişilik düzenli bir ordu, diğer tarafta üç yüz kişilik yeni iman, im, im, iman eden çiftçidir, köylü, çobandır. elli altı. Ve inne lecemi'un khâzi'in feahrajnahum min cennetin va'izun ve uyun ve uyun. Biz ise gerçekten iyi donanımlı, örgütlü bir toplumuz. İşte bu tür işte bu tür bir bir gurura kapıldıkları için onları has bahçelerinden ve pınar başlarından çekip çıkardık. Firavun ve Firavun zihniyetler sürekli diğer insanları aşağılarlar, kibirlidirler. En güçlü, en donanımlı, en donanımlı kendileri olduğunu düşünürler. Ama bilme, bilmezler ki işte o e, aşağıladıkları o ayak takımı bir gün gelecek, onları yenecek. Rabbimizin burada kendi muradını görüyoruz. Diyoruz ki işte o Firavun'un veya o Firavunların bu kibirlerinden dolayı onları o has bahçelerinden çıkarttık. Firavun onların peşinden gidiyor ama bu Rabbimizin dilemesi olduğunu görüyoruz. Oradan çıkarttık diyor. Has bahçelerden ve pınar başlarından çekip çıkarttık. Cennetin. Burada cennet de geçiyor. Cennet de burada işte e, e, yani has bahçe içinde pınarların olduğu böyle güzel bir mekandan çıkarttık.
Bahçe. Bahçe oluyor.
Neden öyle yaptı? Diğer ayetlerde geliyor. Ve kunuzin ve mekamin kerim. Servetlerinden, eyvan ve çardaklarından, o e, saltanat makamlarından, saraylarından. Kezalike ve avresnaha beni İsrail'e feetba'uhum müşrikin.
Her şey böyle olup bitti. Sonuçta biz İsrail oğullarını onlardan geriye kalanlara mirasçı kıldık. Yani oradan çıkarttığı, oradan kurtardığı İsrail oğullarına Rabbimiz Firavun orada boğulup öldüğü için Mısır boş kaldı ve oradaki tüm mal mülk buradaki İsrail oğullarına kaldı. Derken gün doğumunda onların ardına düştüler ve Rabbimizin muradı burada işte devam ediyor. Firavun, onlar gece yola çıkmış Musa Aleyhisselam ve ashabı. Diğerleri gündüz nasıl olsa diyorlar biz onları yetişiriz, her türlü yetişiriz. Öldürürüz, keseriz, biçeriz, onları imha eder döneriz. فَلَمَّا تَرَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّ لَمُدْرَكُونَ. İki topluluk birbirinin görüş alanına girince Musa'nın ashabı dedi ki tamam işte şimdi yakalandık.
Yakalandı.
Korku başladı.
Korku başladı.
Musa kâle kelle inne <clears throat> ma'iye rabbi seyehdin. Musa aleyhisselam hayır dedi asla, çünkü Rabbim benimledir. Elbet bir çıkış yolu gösterecektir. Çıkış yolu gösterecektir.
Ama imana bak, imana abi.
Yani bir, orada e, Musa aleyhisselam ta başına gelelim.
İmana.
Ne diyordu? Rabbim beni işte öldürecekler. Benim onlara karşı istediğim bir suç. Hayır diyordu, ben sana, ben seninle beraberim. Duyuyorum ve görüyorum. Ve işitiyorum. Musa aleyhisselam demek ki bunu içine tam böyle sindirmiş, içselleştirmiş. Tamam artık o noktayı, o şeyi aşmış. Rabbi ona artık hadi git dedikten sonra o olaydan şey kalmıyor.
Gitti.
Eser ve zerre kalmıyor. Rabbim benimledir diyor. Demek ki gelmişler sınıra.
Deniz, deniz.
Yani artık şey yok, geçiş yok. Musa aleyhisselam hayır diyor. Rabbim beni asla yalnız bırakmaz ve bana dost doğru yolu gösterecektir. Ve altmış üçüncü ayet.
Ondan sonra devam.
Şimdi burayı ayet kelime kelime alalım. فَاَوْحَيْنَا vahyettik. Gene vahiy geliyor. Musa aleyhisselamın önü açık değil. Ne yapacağını bilmiyor. Rabbinden hidayet diliyor. Bunu unutmayalım.
Ben düşündüm adam.
وَاَوْحَيْنَا اِلَى Musa. Biz Musa'ya vahyettik. اَنِدْرِبْ بِعَسَاكَ الْبَحْرَ.
Asanla denize vur.
Bak denize. Vur.
Musa aleyhisselam o asası daha önce ne olmuştu? Daha önce şahit olmadığı bir yılan veya ejderha olmuştu. Ve Rabbimiz burada buyuruyor ki orada o asanla denize vur diye vahyettik. Demek ki orası açık değildi. Hani gel git falan yoktu.
Yok.
Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen bir sonraki ayetin devamından anlıyoruz. Eğer öyle olmasaydı Musa Aleyhisselam'a neden vahiy gelsin? Eğer yol açıksa ve sonradan kapanmış, kapanacaksa vahye gerek yoktu ki. Musa Aleyhisselam oradan dümdüz giderdi.
Giderdi tabii.
Vurmak niye orada abi?
Fadrib.
Vurmak mı?
Bu vurmak. Bu o anlamda kuru yola vur değil. Bu asanla denize vur.
E, şeyde İhsan Hocam bir şey demişti, göster diye çevirmiş.
Bahri zaten
Asanı göster.
Ya aslında denizi göster.
Edrib kelimesinin karşılığında göstermek eğer varsa orada birebir çevirirse çok memnun oluruz ama yok.
Yani bu yoldan gideceğiz anlamında.
Şey diyor, e, Musa'ya asan ile denizi göster diye vahyettim.
Edrib'in karşılığı vurmaktır. O yanlış çevirmiş İhsan hocamız.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
İşte ben o yüzden Arapça bilgine dayanarak kullandım.
Ama vur derse mucize ol- olmuş olacak aslında.
Ya vurma demek orada esasında hocam şöyle yani hoş değil, değil.
Hiç
Orada ba-
değil.
Yok yok değil.
Rabbimiz hiçbir kelimeyi
baltayı
orada
boşuna oraya koymamıştır.
değil mi?
e,
Ya, eyvallah. Ben vurmayı şöyle.
Elvan'da Hamdi Yazır da demiş ki vur aslan ile denize diye vahiy diyor.
Tabii tabii abi doğru.
Şimdi
Denize vur diyor yani.
Bitireyim bu ayeti
Göster demiyor.
Tamam.
e, şey yapalım.
Diyanet de aynı şeyi söylüyor. Denize vur diyor.
Şimdi bi asake bi asakel bahre fe fe enfalaka infilak etti.
Seçilen kelimeler de çok.
Fekâne kullu firkin firkin katudil kettadil azim. Yüce bir dağ gibi infilak etti. Her bir tarafı, her bir bölümü yüce bir dağ gibi azim. Tavut dağ demek, yüce dağ. Şimdi düşünün, burada gelgit olayı var mı? Yani bu bunun e, zorlanmayan bir akıl akıl yorumuyla böyle inkar etmenin bir anlamı yok ki.
Hayır, hayır.
Allah'ın e, Rabbimiz beyan ediyor. Allah'ın buna gücü yeter demiyoruz.
Mucizesi.
Rabbimiz böyle olduğunu beyan ediyor.
Ne sana ne bana yani. İzah ediyor.
Yani bize sadece amenne ve sadakna, sen
İman etmek abi.
Evrim abi.
bu kadar. Çünkü bunun aksini e, bize ispat edecek veya akıl yoluyla bize bu kesinlikle böyledir diyebilecek bir ilim adamı yok.
Evet.
Onu öyle diyebilmesi için orada hazır ve nazır olması gerekiyor. Orada şahit olması gerekiyor.
Şey tartışılabilir hani on iki yol açılmış deniyor ya mesela.
Muhammed Esad da öyle abi.
şu ayeti karşılaştırmadan
Ayette geçmiyor.
Orada on iki yol demiyor.
Demiyor.
Yani
Yani mesela o, onun üzerine belki yorum
Evrim abi.
her iki taraf
yapılabilir hani.
Evrim abi. Muhammed De aynı şey diyor abi.
Kuru yol onu diyor hocam.
Burada o Taha'da geçiyordu.
Heh.
Burada asanla denize biz Musa Aleyhisselam'a vahyettik.
Tamam. Tamam.
Asanla denize vur ve vurduktan sonra o iki, iki yüce dağ gibi
Peki. Ben orada tahtadan şey yapayım, göstereyim sana.
Peki.
Şimdi bir tamam bitir, ondan sonra göstereyim abi.
ayet bitiyor. Bitireyim, ondan sonra bunun hakkında konuşalım.
Heh. İşte ben bir şey de söyleyeceğim. Yeni bir şey duydum.
Çünkü Musa Aleyhisselam'ın bitireyim zaten bitiyor bu e, şeye geçecek.
Hani şimdi gösterseydik ondan sonra devam etseydik. Yani konu dağılmasaydı.
İbrahim Aleyhisselam yok yok.
Dağılmaz, dağılmaz.
Musa Aleyhisselam asanla denize vurduruyor ve onun her iki bölümü, bak yolun her iki yanında sular ulu dağlar gibi yükselmişti. Bir de burada yükselme var.
Abi derin bir yer orası.
Yani kelimeler kesinlikle şey değil, böyle e, öyle olsun diye değil.
Derin bir yer, derin. Çok deniz.
Rabbimiz kesinlikle bu insanların zihnine bunu böyle iyicene idrak etsinler.
Nakşediyor.
Yani e, İhsan Hoca'ya ve herhangi bir başkası akşama kadar konuşsun, akıl yoluyla bana farklı bir şey anlatsın. Ben Rabbimin ayetine bakarım.
O kadar ya.
Yani şeye bakmam, yorumuna bakmam.
Ya herkes e, istediği gibi inanmakta serbest.
Ötekileri de yaklaştırdık diyor Rabbimiz. Nihayet Musa ve beraberindekilerin tümünü kurtardık. Ötekilerini de suya gark ettik.
Evet.
Gark etmekte suyun kapanması.
Kapanması. Tabii tabii tabii.
Elbet bu Musa kıssasında alınacak bir ders mutlaka vardır. Fakat insanların çoğu yine de inanmayacaklardır.
Olmaz. Aynen öyle işte.
Ne ki senin Rabbin sınırsız rahmet sahibi, o yüceler yücesidir.
Amenna. Eyvallah, eyvallah. Onun hiçbir şüphemiz yok.
Bu Musa Aleyhisselam'ın kıssasını herkes bireysel olarak diğer ayetlerle, diğer geçtiği surelerde okursa, böyle alt alta koyup okursa inşallah zihninde daha güzel şeyler açılır ve burada bize derste de anlatacağı daha güzel şeyler de olur diye düşünüyorum. Çünkü bunun her şeyi bir ders. Algı yönetimi vardı.
Evet. Her şey var her.
İnsanın idrakini aşan bilgiler var. Bir önderin nasıl olacağı, nasıl konuşması gerektiğini, nasıl davranması gerektiği vardı.
Çok güzel oldu, evet.
Yani üzerinde ayet ayet tefekkür edilmesi gereken bir şey. O da burada değil de artık bir kısmı da bireysel okumalarımıza gerçekleşmesi gerekiyor. O, o daha e, istifadeli oluyor.
Size atayım mı? Şurayı ben şey yaptım bilgisayarda e, Mustafa Hoca'dan her şeyle böyle aldım.
Eyvallah.
E, sayfalar halinde elektronik e, yani sanal ortamda duruyor.
Eyvallah.
İsterseniz gönderirim size.
Eyvallah. Alırız alırız inşallah. Ve bununla ilgili benim şu anda söyleyeceğim bu kadar. Ve ahiri davana enelhamdülillahi bi şehadetil Fatiha.
Arkadaşlar.